5510 sayılı düzenleme ihtiyaçlara cevap veren bir düzenleme. Ama bu düzenlemeyi ulaşmasında büyük bir başarı örneği sergilemişlerdir. Başarıyı getiren bir diğer unsur, vatandaşlık numarasıyla her türlü işlemin yapılacağını anlatsaydık ve söyleseydik inanmayacaktı kimse. Ama biz kayıt dışılık uygun zemin ve ortam bulduğunda bir virüs gibi tüm bir hesaplanmasının kurala bağlanması vardı. Ayrıca şirket ortakları.
SSK'lı dediğimiz eski tabirle 11 milyon 402 bin kişi var Türkiye'de. Bakınız 2009-2008'den itibaren bakıldığı zaman 9 milyon 500 binlerden her gün reformdan sonra sigortalı sayısında ciddi bir artışın olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Türkiye'de 10 milyondan fazla emeklimiz var. Bu tabii ki doğru bir şey değil aslında. Bu olmaması gereken bir rakam fakat realite bu. Ve aktif pasif oranımız 1.85. Bu da çok düşük. Yani iki kişi bile değil. Normalde sağlıklı bir şekilde sosyal güvenlik sistemlerinin sürdürülebilmesi için 4 aktif çalışanın bir pasife bakması gerekiyor. Yani bu bilimsel yapılan bir araştırma sonucudur. Tabii dünyanın değişik ülkelerinde bu farklı oranlar olabilir ama Türkiye'de bakıldığı zaman 1.85. Yani biz daha çok çalışmamız, çok mesafeler almamız gereken bir noktadayız. Bir hesap yapmıştık o zaman. Sosyal güvenlik açıklarının bütçeye maliyeti, Türkiye'ye maliyeti nedir diye bakıldığı zaman 13 yıllık süre içerisinde 853 milyar TL, milli gelirimizin 646 milyar TL olduğunu düşündüğümüzde bu gerçekten çok büyük bir oran olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Eğer bu açıklar olmasaydı sonuçta Türkiye belki ikinci bir Türkiye dahi olabilirdi. Burada da özet olarak sosyal güvenlik reformunun yapılma sürecinden sonraki tabloyu görüyoruz. Bu sarıyla işaretli olan, eğer sosyal güvenlik reformu yapılmamış olsaydı işte gayri safi milli hasılaya oranının her geçen gün arttığı bir sistemi Türkiye devam ettirmek zorunda kalacaktı ki bu sistemin sonu zaten bir şekilde geminin karaya oturtulmasıdır. Sosyal güvenlik reformuyla ne yapıldı? İnşallah 2050-60'lı yıllarda sosyal güvenlik açıklarımızın gayri safi milli hasılanın %1'inin altına indiği bir dönemi bu reformla birlikte gerçekleştirmiş olduk.
Sosyal güvenlik reformunun dört ana bileşeni bunlar: tek bir emeklilik sigortası sisteminin kurulması, genel sağlık sigortası sisteminin oluşturulması, kurumsal yapının oluşturulması. Bu üç konu bu reformla beraber hayata geçirilmiş oldu. Dördüncü konu primsiz ödemelerin toplulaştırılması. Bu ne demekti? Bu işte 65 yaş aylığı, özürlü aylıkları gibi aylıkların artık tek merkezden yapılması. Bu da Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız bünyesinde gerçekleştirilmiş olacak. Yaş, prim ödeme gün sayısı, aylık bağlama oranı, güncelleme katsayısı. Bu dört ana formülün özeti nedir? Özeti şudur: ne kadar insanlar prim ödüyorsa o kadar emekli aylığı alabilecekleri bir sistemin altyapısı kurulmuş oldu. Artık geleceğe dönük herhangi bir endişe duymamıza gerek yok. Artık ayakları yere sağlam basan bir sosyal güvenlik reformunu gerçekleştirmiş olduk. Bakın gerçekten ben bu reform çalışmalarında beni çok üzen hadiselerle karşılaştık. Yani o kadar geçmişte popülist yanlış işler yapılmış ki, yani bu aslında gelecek nesillere yapılabilecek en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Siz 38 yaşında insanları emekli yapıyorsunuz. 20 yıl sistemde bırakıyorsunuz, 40 yıl emekli aylığı ödüyorsunuz. Ve ödediğiniz emekli aylığı 20 yıl sistemde ödediği primin 2-3 katı. Asgari aylık uygulamaları. 3600 gün prim ödemiş, 9000 gün prim ödemiş, aynı emekli aylığını alıyor. Efendim son 3 yıl ortalama kazanç esas alınır denilmiş. 25 yılda emekli olan bir kişi 22 yıl asgari ücretten ödüyor. 3 yıl asgari ücretin 3 katı üzerinden ödüyor ve emekli aylığı bağlanılırken ortalama kazanç hesabında son 3 yılın ortalaması esas alınarak emekli aylığı bağlanıyor. Neden bu yanlışları yaptık? Kim ödüyor bunun faturasını? Hep beraber ödüyoruz. Şu anda da ödüyoruz. Keşke Türkiye bunları yapmamış olsaydı. Biz imkanlarımızı çok daha fazla olumlu yerlere kanalize etme imkanına kavuşmuş olacaktık. 18 yaşına kadar çocuklarımız 25 yaşına kadar okuyorlarsa artık genel sağlık sigortası şemsiyesi altındalar. Herhangi bir endişe duymalarına gerek yok. Anneleri babaları sigortalı mıdır değil midir bunlara bakılmadan bu imkanlarını sunmuş oluyoruz.
Burada o dönemden itibaren biliyorsunuz önemli yasal düzenlemeler yapıldı. 5510 sayılı yasa zaten başlı başına önemli bir reform yasasıdır. Sayın TOBB Başkanı'nın ifade ettiği efendim primini, vergisini düzenli ödeyenlere bir teşvik getirilse iyi olur diye söyledi. Biz zaten 2008 yılından sonra bu teşviği verdik. 5 puan prim indiriminden yararlananlara iki temel koşul önerdik. Dedik ki bir, borcunuz olmayacak, iki, kayıt dışı çalıştırmayacaksınız. 5 puanlık prim indiriminin rakamsal ifadesi 100.000 TL'de sonuçta 15.000 TL gibi bir rakamdır.
Geleceğimize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, 27 Mart tarihinde 65. Başkanlar Kurulu toplantımızı yaptık.